Herkese selam arkadaşlar. yirmi iki Ocak iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Yoğun bir bültene giriyoruz. Güzel bir hafta. Haftaya bomba gibi bir başlangıç yapalım. Son zamanlarda biraz kötü gidiyoruz. Hatta birazdan fazla kötü gidiyoruz. İlginç şeyler oluyor ama neyse, bu bizi yıldıracak şeyler değil. Şöyle gördüğünüz gibi altı maç seçtim. Bu altı maçı anlatacağım. Ekstra bu altı maç arasından da sizlere bir kombin çıkaracağım. İsteyenler kendi istediği gibi kombinleyebilir. Akıllarına yatanları, isteyenler de verdiğim kombini değerlendirebilir. Biraz hızlı hızlı geçeceğim, çok sıkıcı bir video olmaması için. İlk mücadelemiz Adana Demirspor Fatih Karagümrük mücadelesi. Şöyle eksiklere baktığımız zaman Adana Demirspor'da Gökhan İnler'in eksikliği var. Onun haricinde e, Sedeli'nin milli takım kampında olduğunu görüyorum. Kaan Kanak yok, Tarık Çamdal yok, Semih Güler yok. Fatih Karagümrük'te ise Ahmet Musa milli takımda, Kerim Frei'nin sakatlığı var. Şöyle baktığımız zaman iki takımın son durumlarına Adana Demirspor güzel bir çıkış yakalamıştı. Son olarak Konyaspor'a bir sıfır mağlup oldu ama yine de e, kötü bir performans sergilemedi. Güzel bir oyun oynadı diyebiliriz. Şöyle baktığımız zaman zaten hani çok fazla ezilmedi Konyaspor'a karşı. Adana Demir de güzel oynadı. Fatih Karagümrük'te Volkan Demirel geldikten sonra inişli çıkışlı bir performans sergiledi. Son olarak Beşiktaş'a bir sıfır e, Beşiktaş'a bir sıfır mağlup oldu. Şöyle baktığımız zaman ama son Beşiktaş'a karşı da iyi oynadıklarını düşünüyorum. on iki şut, beş isabet. Şöyle e, baskı metreye de baktığımız zaman mücadelenin son kısımlarında etkili oldular. Volkan Demirel kırmızı kart gördü. Bu mücadelede takımın başında olamayacak. Onun dışında baktığımız zaman şöyle iki takımın mücadelelerine gollü geçen mücadeleler. Şöyle zaten yakın zamanda çok bir mücadele oynamamışlar ama genel olarak oynadıkları mücadele gollü geçen mücadeleler. bir yetmiş dört Adana Demir, üç beraberlik, üç otuz beş Fatih Karagümrük'e oran açılmış. Ben bu mücadelede bir elli altı orandan iki takımın da birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Bu mücadele için tercihim bir elli altı orandan karşılıklı gol var şeklinde. Dileyen arkadaşlar e, kuponlarında bir elli altı orandan karşılıklı gol varı değerlendirebilir. İkinci mücadelemize gelelim. Hoffenheim Borussia Dortmund. Şöyle eksiklere baktığımız zaman hemen e, Dortmund'da biraz eksiklik yok aslında. Çok önemli bir eksiklikler yok. Onun dışında Hoffenheim'de sadece Samassekou'nun bir önemli eksikliği var. Onun haricinde de çok bir eksiklik yok. Şöyle baktığımız zaman iki takım mücadelelerine şöyle son iki mücadele oldukça gollü geçmiş. İki mücadelede üç buçuk üste kadar çıkmış. Son form durumları Hoffenheim en son Freiburg'a dört bir yenilmiş, Union Berlin'e iki bir yenilmiş, Augsburg üç bir, Mönchengladbach'la bir bir. Yani oldukça gollü mücadeleler geçiyor. Şöyle Dortmund'a da baktığımız zaman iki takım da oldukça gollü mücadeleler geçiriyor. Ben bu mücadelede şöyle bakınca iki altmış Hoffenheim, üç kırk beş beraberlik, bir seksen yedi Dortmund. Puan durumuna baktığımız zaman Hoffenheim son iki mücadelesini kaybetti, artık kazanmak istiyor. Üçüncü sıralara doğru yerleşmek istiyor. Dortmund da Bayern Münih'e karşı olan şampiyonluk takibini devam ettirmek istiyor. Bu mücadelenin gollü geçebileceğini düşünüyorum. Taraf bahisi yerine şöyle bir bahis alacağım. Ben bu mücadelede Borussia Dortmund'un en az iki gol atacağını düşünüyorum. Bu mücadele için benim tercihim bir elli iki orandan deplasman bir buçuk üst şeklinde.
Üçüncü mücadelemiz Manchester United West Ham mücadelesi. Şöyle yine eksiklerden gittiğimiz zaman Manchester United'da Pogba, Wan-Bissaka ve Eric Bailly'nin sakatlığı var. Eric Bailly zaten gördüğünüz gibi çok oynayan bir isim değil. Pogba ve Wan-Bissaka önemli eksiklikler diyebiliriz. West Ham cephesine baktığımız zaman orada önemli eksiklikler var. Ee, Ogbonna yok. Onun haricinde Benrahma milli takımda ve Zouma'nın, Kurt Zouma'nın eksikliği var. Şimdi karşılaştırmalara baktığımız zaman aralarındaki mücadeleler genelde birazcık kısır geçmiş. Son form durumlarına baktığımız zaman Manchester United oynadığı son beş mücadelede gol oynadığı son beş mücadelede kalesini gole kapatamamış. Şöyle baktığımız zaman Brentford'dan yemiş, Aston Villa'dan yemiş, Wolves'ten yemiş, Burnley'den yemiş, Newcastle'dan yemiş, Norwich'ten yememiş. Sonra Arsenal'den yemiş, Chelsea'den yemiş, Watford'dan yemiş, City'den yemiş. Hani Arsenal, Arsenal diyorum. Manchester United kalesini çok fazla gole kapatamıyor. West Ham'ın da son zamanlardaki performansı gerçekten iyi. Gol ve goller atıyorlar. Şöyle deplasmanda da oynadıkları son üç mücadelede goller bulmuşlar. Bu mücadelede de ben West Ham'ın gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu mücadele içinde benim tercihim arkadaşlar bir kırk sekiz orandan karşılıklı gol var şeklinde. Gelelim bir diğer mücadelemize, Başakşehir Göztepe mücadelesi. Yine şöyle eksiklere baktığımız zaman sadece Göztepe'de Soner Aydoğdu'nun eksikliğini görüyorum. Kart cezalısı. Onun haricinde önemli bir eksiklik yok. Şöyle form durumlarına baktığımız zaman oynanan son iki mücadeleye Göztepe iki bir şeklinde kazanmış. Ee, Başakşehir son zamanlarda son beş mücadelede sadece bir galibiyet alabildi. Emre Belözoğlu'yla çok güzel bir çıkış yakalamışlardı ama sonlara doğru bu performans biraz düştü. Kaybetmediler ama kazanamadılar da ve son olarak da Kayserispor deplasmanında kaybettiler. Göztepe oynadığı son üç mücadeleden dokuz puan topladı. Güzel bir çıkış elde etti. Bu mücadelede de ben bu çıkışlarını sürdürebileceklerini düşünüyorum. Şöyle oranlara baktığımız zaman bir yetmiş iki Başakşehir, iki doksan beş beraberlik, üç elli Göztepe. Şöyle Başakşehir otuz dördüncü sırada, iyi sıralardaydı, birazcık geriledi şampiyonluk takibinde. Göztepe kümeye düşme hattından çıkmak istiyor, yirmi dört puanda. Bu mücadelede Göztepe var gücüyle oynayacaktır Başakşehir'e karşı. Ben bu mücadelede Başakşehir'in galip gelebileceğini düşünüyorum. Oranı biraz yükseltmek isteyen arkadaşlar bir yetmiş ikiden Başakşehir galibiyetini deneyebilir. Riskli bulan arkadaşlar içinse şöyle bir elli sekizden karşılıklı gol varı da deneyebiliriz. Göztepe'de çünkü çok formda gol atacaktır mutlaka. Başakşehir'de bir şekilde kazanmanın yolunu bulacaktır. O yüzden böyle bir iki bir gibi bir Başakşehir galibiyeti bekliyorum. Hatta buna bir skor denemesi de yapabiliriz. Şöyle oranı kaç bakalım. yedi kırktan iki bir gibi Başakşehir galibiyetinin skorunu da deneyebiliriz. Beşinci mücadelemiz İtalya Ligi'nden Inter Venezia mücadelesi. Şöyle eksiklere baktığımız zaman sadece Kore'nin eksikliği var Inter'de. Venezia'da ise arkadaşlar Eboué ve Svodba'nın eksikliklerini görüyorum. Şöyle baktığımız zaman Inter e, Zaten yakın zamandır hiç oynamamışlar. iki bin yirmi birde oynamışlar. Inter kazanmış. Inter şampiyonluğa doğru gidebiliyor, gidiyor diyebiliriz. Şöyle puan durumuna baktığımız zaman yirmi bir mücadelede on beş galibiyet, beş beraberlik, bir mağlubiyet, elli bir gol atıp kalesinde on altı gol görmüş. Milan'la kıyasıya bir şampiyonluk yarışları var ve aralarında sadece iki puan fark var. Bu mücadeleyi kazanırsa Inter öne geçecek. Venezia'ya baktığımız zaman on altı puanla on yedinci sırada. Ligin çok zayıf ekiplerinden. Şöyle zaten formuna da baktığımız zaman Venezia'nın uzun süredir kazanamıyor. Şöyle kaç maç olmuş? üç, beş, altı, yedi, sekiz mücadeledir Venezia kazanamıyor. Inter karşısında Inter'in evinde hiç şansı olabileceğini düşünmüyorum. Inter'e bir oran açılmamış zaten. O yüzden ben Inter'in çabuk başlayıp işi çabuk bitirebileceğini düşündüğüm için şöyle bir yetmiş yedi orandan yüksek gelebilir ama geleceğini düşünüyorum. İlk yarı bir buçuk üst seçeneğini değerlendireceğim. Inter'in ilk yarıdan en az iki gol atacağını düşünüyorum. Son mücadelemiz Lazio-Atalanta mücadelesi. Şöyle yine aynı şekilde eksikliklerden başlayalım. Atalanta cephesinde Zapata'nın eksikliği var önemli olarak. Lazio'da birazcık eksiklikler var. Cataldi yok, Pedro yok, Acerbi yok. Şöyle baktığımız zaman iki takım arasında oynanan uu, bütün yani şu on dokuzdan beri oynanan mücadele bakın üç üç, üç iki, dört bir, üç iki, üç bir, iki iki daima gollü geçmiş. Lazio ve Atalanta da zaten genel formda kendi aralarındaki mücadeleler hariç oynadıkları mücadelelerde de çok gollü mücadeleler geçiren iki takım bakın üç bir, üç üç, iki bir, üç sıfır, bir sıfır. dört bir, sıfır sıfır, altı iki, iki sıfır, sıfır sıfır. İki takım da son mücadelesini golsüz geçirmiş. Ben bu mücadelede patlama olabileceğini düşünüyorum. Yine gollü bir mücadele bekliyorum. Bu mücadele için benim tercihim bir kırk yedi orandan iki buçuk üst şeklinde. Maçlarımızı çıkardık. Mücadelelerimiz bu şekildeydi. Şimdi bir özet geçiyorum ve kombini veriyorum. Adana Demirspor Fatih Karagümrük karşılıklı gol var. Hoffenheim Borussia Dortmund deplasman bir buçuk üst. Manchester United West Ham karşılıklı gol var. Başakşehir Göztepe İsteyenler karşılıklı gol var. İsteyenler maç sonucu bir skor denememiz iki bir Başakşehir galibiyeti. Inter Venezia ilk yarı bir buçuk üst. Lazio Atalanta iki buçuk üst. Benim çıkardığım kombin arkadaşlar Lazio Atalanta iki buçuk üst, Manchester United West Ham karşılıklı gol var şeklinde. Şimdi bir de kombinlerimi ben size kupon olarak göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle gol var üzerinden kombinimizi yapalım. Güzel oranlar olacağını düşünüyorum. Şöyle kombinimiz İngiltere Ligi'nden Manchester United West Ham karşılıklı gol var. Ki zaten Manchester United'ın defansının ne kadar zayıf olduğunu da biliyoruz. bir elli dokuz orandan karşılıklı gol var. West Ham'ın da son zamanlardaki performansı iyi. Diğer mücadelemiz Atalanta Lazio. Biraz size korkutucu gelebilir. Hep üst bitmiş, bu sefer alt biter mi diye ama ben son iki maçını da, yani son maçlarını golsüz geçen iki takımın bu mücadelede goller bulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Umarım yanılmayız. Aklınıza yatıyorsa anlattığım mücadelelerden kendi kombinlerinizi oluşturabilirsiniz. Hani nasıl aklınıza yatıyorsa onları kombin olarak oluşturmanız sizler için daha faydalı olur.
Şöyle iki buçuk üst bir altmış üç gibi güzel bir oranı var. Toplam oranımıza baktığımız zaman iki elli dokuz gibi güzel, ideal bir oranımız oldu. Şöyle kombinimizi oluşturuyoruz hemen. Hafta sonu kombinimiz bu şekildeydi. Diğer mücadeleleri değerlendirebilirsiniz. Ücretsiz bahisler ve e, ücretsiz bir Telegram grubumuz var. Canlı bahis verdiğimiz, Telegram grubuna özel kombinler verdiğimiz, maçtan önce korner, kart, golcü kombinleri verdiğimiz. Ona da girmek isteyen arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak gelebilirler. Güzel bir hafta sonu geçireceğiz. Yeniden ayağa kalkacağız. Merak etmeyin. Sadece bana güvenmenizi istiyorum. Kombinlerim, maçlarım bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.